İyi günler arkadaşlar. Trigonometri on dokuzuncu videomuzda birlikteyiz. Bu dersimizde ters trigonometrik fonksiyonlar konusunu ele alacağız. Ters trigonometrik fonksiyonlarda fonksiyonların tersinin nasıl olduğunu öğrenmeye çalışalım. Arcsinüsle başlayalım. Bir fx fonksiyonu düşünelim ki sinüs x fonksiyonu olsun. Arkadaşlar bunun tersine f'in tersi fonksiyonuna arcsinüs demekteyiz. Arcsinüs, sinüsün tersi. Yani fonksiyonlarda bazen bu şekilde bir yaklaşım da olabilir. Ama biz bunun yerine daha çok arcsinüs x demeyi tercih ediyoruz. Fonksiyonların tersi. Hatırlarsınız sinüs fonksiyonu eksi doksan ile doksan aralığında, yani değer olarak da eksi bir ile bir aralığındaydı. Birebir ve örten fonksiyon olduğu aralığı seçersek, arcsinüs fonksiyonu arkadaşlar yer değiştirmesini hatırlarsanız eksi bir ile bir arasında olacaktır. E, görüntü kümesi de eksi pi bölü iki ile pi arasında olacaktır. Çözümümüzü şöyle yapalım. Sinüs x eğer y ise arkadaşlar, bakın biz bu, bu ifadeye alışacağız. Nasıl yapıyorduk? E, yerlerini değiştirirsek fonksiyonun tersini almış olacaktık. Yani bana gelen ifade arcsinüs y eşittir ne olacaktır? X olacaktır. Unutmayın ki bir fonksiyonda fx eşittir y iken yerlerini değiştirdiğimiz zaman fonksiyonun tersine ulaşabiliyorduk. Aynı şey burada da geçerli. Sinüs x y ise arcsinüs y'yi <clears throat> x olarak alabiliyoruz arkadaşlar. Arc kosinüs x fonksiyonunda da aynı şeyler geçerli. Birebir ve örten olduğu aralık olarak sıfır ile pi arasında tanımlı olduğu aralıktan eksi bir ile bir görüntü kümesine giden bir kosinüs fonksiyonunda tersini alırsak arkadaşlar onu arc kosinüs x ile gösteririz. Tersinde de görüntü kümesiyle tanım kümesinin yer değiştirdiğini söyleyebiliriz. Yani kosinüs x y ise yer değiştirme durumunda arc kosinüs y'nin x olduğunu söyleyebileceğiz arkadaşlar. Tanjant için geçerli olana bakarsak yine birebir örten olduğu aralığı düşünürsek tanjantın tersi arkadaşlar arc kotanjant, arc tanjant pardon arc tanjant. E, tanjant tanım kümesiyle görüntü kümesi yer değiştirdi. Tekrardan aynı olayı yazıyorum. Eğer tanjant x y ise arc tanjant y de x olacaktır arkadaşlar. Hepsi aynı aynıdır. Kotanjantın tersi arc kotanjant.
Kotanjant x y ise yer değiştirdiğim zaman ark kotanjant y'yi x olarak almaktayım. Peki biz bunları nasıl ele alacağız? Şimdi burada bir detaya dikkatinizi çekeceğim. Çok önemli bir ayrıntı var. Dikkat edelim buraya. Arkadaşlar sinüs x ve tanjant x için az önce tanım ve görüntü kümeslerini dikkate alarak söylersek, şimdi sinüsün ve tanjantın artı olduğu bölgeleri düşünelim. İkisi burada artı. İkisinin eksi olduğu bölge burada. Arkadaşlar biz arklarla yani terslerle ilgili işlemler yaptığımız zaman dikkatinizi çeksin. Biz burada işlem yapacağız. Yani artı olduğu zaman birinci bölgede çalışıyoruz arkadaşlar. İkisi için konuşuluyor. Eksi olduğu zaman da dördüncü bölgede çalışıyoruz arkadaşlar. Asıl mesele şudur. Dördüncü bölgede çalıştığımız için isim değiştirmemesi açısından açımızı üç yüz altmış dereceden çıkarmamız gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Bu bir detay. Birazdan örnekte bunları göreceğiz. Kosinüs ve kotanjanta bakarsak ikisinin artı olduğu bölge birinci bölge, ikisinin eksi olduğu bölge ikinci bölge. Arkadaşlar görüntü kümelerinden zaten oluşuyordu. İşte bu ikisi için de bu bölgelerde çalışacağız. Artı oldukları zaman birinci bölgede çalışacağız. Yani işleme karışmayacağız. Eksi oldukları zaman da ikinci bölgede çalışacağız. Peki ikinci bölgede çalışmak derken neyi kastediyorum? İkinci bölgeye gidebilmek için de arkadaşlar açımızı yüz seksen dereceden çıkaracağız. Öylece doğru açıyı bulmuş oluruz. Yani bu ayrıntılara dikkat edersek herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız diyebiliriz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Arkadaşlar sayfada sin ve tanjantla ilgili şuraya detaylı olarak şunu yazalım. Artı olurlarsa birinci bölgede, eksi olurlarsa dördüncü bölgede oluşunu unutmazsak, eksi olunca üç yüz altmıştan çıkaracağımızı da unutmayalım, bir köşeye koyalım. Şimdi arksinüs bir bölü iki kaçtır sorusu gündemimize gelecek. Biz buna x dersek, biliyorsunuz yer değiştirme muhabbetini az önce söyledik. Yerlerini değiştirirsem arkadaşlar, bu arada yer değiştirince ters ortadan kalkar. Sinüs x eşittir bir bölü iki olur. Bana sinüsün bir bölü iki olduğu açıyı bulmanız gerekecek. Sinüs kaç bir bölü iki hatırlarsınız otuz dereceydi. Yani bizim cevabımız otuz derece. Dileyen radyan olarak ifade edebilir ama otuz derece dememiz bizim için yeterlidir. İkinci bir soru yine sinüsle ilgili. Bakın eşitliğe x diyorum. Yer değişikliği yapıyorum. Hatırlıyorsunuz ark gider. O zaman ne olur? Sinüs x'in biz eksi kök üç bölü iki olduğu değeri bulacağız. Bakın şimdi dikkat edin çözümüme. Kök üç bölü iki değeri sinüsün hangi değeriydi? altmış değeriydi. Ama eksi var arkadaşlar. Eksi altmış oldu. Dediğim gibi eksi olduğu zaman doğru cevabı bulmak istiyorsanız üç yüz altmış dereceden siz kendi cevabınızı çıkarın. Doğru cevaba ulaşın. Bu soruda bizim cevabımız arkadaşlar üç yüz derece olacaktır. İşte bizim sadece yapmamız gereken budur.
Ark tanjant kök üç. Ark tanjant kök üçü x'e eşitledim. Artık buna alışacağız. Yer değiştirince ark gitti. Tanjant x eşittir kök üç oldu. Tanjant kaç kök üçtür? altmış derecedir deyip soruyu bitirebiliyorum. Eğer artı olursa arkadaşlar birinci bölgede olduğu için hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Ama bakın eksi olduğu zaman yer değişikliği yapalım. Böylece tanjant x'i biz eksi bir buluruz. Normalde bir değeri arkadaşlar kırk beş derecedir ama eksi kırk beş olduğundan tekrar söylediğim gibi yapacağız. üç yüz altmıştan çıkartıyoruz ve doğru açımızı üç yüz on beş derece olarak buluyoruz. Burada eksi kırk beş olarak bırakılabilir mi? Evet, bırakılabilir ama kosinüs ya da kotanjantta böyle bir şey doğru olmayacaktır arkadaşlar. Şimdiden uyaralım. Ve kosinüs ve kotanjantla ilgili çözümlerimizi kontrol edelim. Tekrar söylüyoruz. Birinci bölgede artıdırlar, ikinci bölgede eksidirler. Burada çözüm yapılacak. Uyarımız şudur. Eksi olursa kaç dereceden çıkaralım? yüz seksen dereceden çıkaralım. Ark kosinüs bir bölü ikiyi x'e eşitledim. Yer değişikliği yaptığım zaman e, tersi gitti. Kosinüs x eşittir bir bölü iki oldu. Kosinüs kaç bir bölü iki idi arkadaşlar? altmış derece idi. O zaman cevabım direkt altmış olarak bitiyor. İkinci soru, yer değişikliği yapıyorum hemen. Kosinüs x ne oluyor? Eksi kök iki bölü iki. Şimdi düşüneceğiz. Kök iki bölü iki kosinüsün hangi değeriydi? Eksi kırk beş değeri olur. Ama bakın böyle bırakırsanız yanlış bir cevaba ulaşmış olursunuz. Çünkü bu doğru bir cevap değil. Söylediğim gibi hemen eksi olduğu zaman yüz seksen dereceden çıkaralım ve doğru cevabı yüz otuz beş derece olarak bulalım arkadaşlar. Durumumuz bu şekilde. Bir sonrakine geçtim. Yer değiştirdim. Artık alıştığımız için daha da hızlanabiliriz. Kotanjant x kök üç bölü üç. Kotanjantın hangi değeri kök üç bölü üçtü? altmış değeriydi arkadaşlar. O zaman x direkt altmış derece olarak cevabımıza getireceğiz. Peki bir diğerine bakıyoruz. Yer değişikliği yaptık. Kotanjant x eşittir eksi bir yazdım. Normalde açı değerim kırk beş derecedir. Eksi kırk beş derseniz gene yanlış. Tekrar söylüyorum. yüz seksenden çıkaracağız. Doğru cevabımız burada yüz otuz beş derece olacaktır. Unutmayın, kosinüs ve kotanjant da eksi olursa yüz seksenden çıkarmanız sizi doğru cevaba götürecektir. Bu kadar rahat davranabiliriz bunlarda arkadaşlar. Şimdi soru tipimizi değiştirelim. Arkadaşlar genel olarak karşımıza çok çıkan bir soru tipiyle karşılaştık. Tanjant arcsinüs bir bölü üç kaçtır şeklinde bir soru. Şimdi arkadaşlar bu tip soruları çözmek için parantezin içine bir isim verelim. Mesela x diyelim. Ama şunu da unutmayalım. Bu soru bize tanjant x'i soruyor diyebiliriz.
Peki şimdi arc sinüs bir bölü üçe de x demişsek yer değiştirdiğim zaman arc gider, unutmayın. O zaman sinüs x eşittir bir bölü üç yakalarız. Neyi soruyordu? Tanjantı. Sorum artık çok kolay oldu. Daha önce defalarca yapmıştık. Sinüs karşı bölü hipotenüs deyip üçgeni oluşturduk. Arkadaşlar dokuzdan bir çıkardık. Kök sekizden iki kök iki olarak son kenarı bulduk. Tanjant x'e geçtim. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. bir bölü iki kök iki olarak sorumu çözmüş oluyorum ve bu şekilde işlemi gerçekleştiriyorum. Gerçekten kolay diyebiliyoruz. Bir başka sorumuz sinüs arc kosinüs x ile ilgili. Bakın burada bilinmeyen kullanılmış olabilir. Önemli değil. Biz buraya başka bir harf kullanalım. Bu sefer y diyelim ama niye y diyorum? Şunu bilmek için diyorum arkadaşlar. Sinüs y'yi bana soruyorlar. Ben bunu bulacağım. Sinüs y'yi bulacağım. Peki ifadem neydi? Ben şimdi arc kosinüs x'e y mi dedim? Yer değiştirince arc gider. Kosinüs y eşittir x olur. Az önceki gibi bunun üçgenini çiziyorum. Arkadaşlar kosinüs y. Şimdi bunun gizli paydası bir. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs değil mi? Evet. Burayı Pisagor'la bulalım. birin karesinden x'in karesini çıkartırız biliyorsunuz, basit Pisagor işlemi. O zaman burayı da bir eksi x kare bulurum. Gelelim sorduğuna. Siz bize sinüs y soruyorsanız deriz ki karşı bölü hipotenüsten kök içerisinde bir eksi x kare bölü birden, yani yine de bir eksi x kare sonucuna ulaşmış olacağım arkadaşlar. Bir tane başka bir soru var. Bunu özellikle dikkatinizi çeksin. Tanjant ve arktanjant. Arkadaşlar şu özelliğimizi unutmayalım. Biz fonksiyonlarda bunlar daima geçerli olarak kabul edeceğiz. F bileşki f'in tersi x'in sonucunun ne olduğunu işlem yapmamıza gerek yok. Bir fonksiyona tersi birbirini götürürse arkadaşlar kalan ifade cevabımdır. Bunu özellikle almamın sebebi buydu. Tanjantla arktanjant birbirlerini götürür arkadaşlar. Pratik olarak işlemin sonucunu bir bölü üç alabilirsiniz. Ha, işlemi kendiniz de yapsaydınız aynı sonuca ulaştığınızı göreceksiniz. Biraz farklı tipte bir soru karşımıza çıksın. Arktanjant üç bölü dört. Burada pi bölü iki var arkadaşlar. Kalsın. Biz buraya x diyelim. Ama kenara az önceki sorulardaki gibi yazayım. Şimdi burada pi bölü iki yazdım. Artı x oldu. Bir dakika diyelim. Şunun ne olduğunu bulmamız lazım. doksana ekleniyor ikinci bölgede eksiydi, isim değişirdi. Bakın bu soru bana bu sefer bu şekilde getireceğiz. Eksi sinüs x'i soruyor. Şimdi yer değişikliğini gerçekleştirelim bir kere. Arc tanjant üç bölü dörde x demişsem yer değiştirirsem tanjant x'i üç bölü dört bulurum. Bunun üçgenini çizelim. Tanjant karşı bölü komşudan burasını da beş bulursak gelelim cevabımıza. Eksi sinüs x. Arkadaşlar sinüs x neydi? Karşı bölü hipotenüsten sorumuzun cevabı eksi üç bölü beş olarak bitirmiş oluyoruz.
Şimdi bir başka sorumuz arktanjant x artı bir ark kotanjant x eksi beş ise x'in alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Arkadaşlar eşitlik var ama biz bu ikisini de ayrıca y'ye eşitleyelim. Yani hem arktanjant x artı biri y'ye eşitlemiş olayım, hem de ark kotanjant x eksi beşi y'ye eşitlemiş olayım. Biliyorsunuz yer değişikliği yaparsam tanjant y'yi x artı bir buldum. Yer değişikliği yaparsam kotanjant y'yi x eksi beş buldum. Şimdi dikkat edelim. Biri tanjant, biri de ne? Kotanjant. Bu ikisiyle ilgili bir bilgimiz olmalı değil mi? Evet var. Çünkü biz biliyoruz ki tanjant çarpı kotanjant aynı açı oldukları zaman cevabım neydi? birdi. Bunu biliyorum. O zaman tanjant y yerine x artı biri alırsam, kotanjant y yerine de x eksi beşi alırsam çarpımın sonucunun bir olacağını biliyorum. İşlemi sonlandıralım. Dağılma özelliğini uygularsak x kare eksi beş x değil mi? X kare eksi beş x artı x ve eksi beş eşittir bir deriz. X kare eksi dört x eksi altı eşittir sıfır dersek, şimdi arkadaşlar bu denklemde x'in alabileceği değerler toplamı sorulduğu için, yani bir nevi kökler toplamı soruluyordu. Hatırlarsanız eksi b bölü a'ya bakarım sadece. Eksi b bölü a'dan sonucumuzu sadece dört bulmuş olacağız. Güzel bir soru tipiydi. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.